Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte yirmi beş Haziran'da A yüz bir marketlere gelecek çeyizlik ev ve mutfak ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak lava döküm kırmızı tencere geliyor. yirmi altı santim, beş buçuk kilogram ağırlığında, kapasitesi de dört nokta yedi litre. Fiyatı da yüz seksen lira. Has cevherden beş litrelik düdüklü tencere geliyor arkadaşlar. yirmi santim çapında. Fiyatı da yetmiş beş lira. Nehir Akasya çatal kaşık takımı var. on iki kişilik altmış parça, elli yıl garantisi var bu ürünlerin. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Arzum Mistos tost makinesi geliyor arkadaşlar. üç yıl garantisi var. dört adet tost aynı anda yapabilme özelliğiyle fiyatı yüz seksen dokuz lira. Güral Porselen'den on sekiz parça yemek takımı var. iki yüz lira. Samsung Cyclone süpürge var arkadaşlar. iki yıl garantili iki buçuk litrelik toz haznesi var. yedi yüz elli watt maksimum güç tüketimi. Fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Has cevher ezme granit tava var arkadaşlar. yirmi altı santim, yüzde yüz alüminyum gövde. Fiyatı otuz beş lira. Has cevher ezme granit karnıyarık tenceresi var. yirmi altı santim cam kapaklı, fiyatı altmış beş lira. Yine Has cevherden ezme granit derin tencere var. yirmi dört santim altmış beş lira. Nehir akasya deri kutulu çatal bıçak kaşık takımı var arkadaşlar. seksen dokuz parça. Set içeriğinde servis gereçlerinin seti de mevcut. Fiyatı da yedi yüz yetmiş dokuz lira. Yine Nehir'den Londra saten seksen dokuz parça deri kutulu set var. Aynı şekilde servis gereçleri de mevcut. Fiyatı yedi yüz yetmiş dokuz lira. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap geliyor. yüz altmış bir santime elli altı santim. Fiyatı da yüz seksen lira. Flavel Türk kahvesi makinesi var. iki yüz yirmi lira. Sani'den çelik su ısıtıcı var arkadaşlar. altmış lira. bir nokta altı litrelik Sinbo termos geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz buçuk santim yüksekliğinde. Kolay temizlenebilme özelliği var. Fiyatı da yirmi sekiz lira. Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı otuz iki santim kırk lira. Yine Paşabahçe borcam iki nokta sekiz litrelik kapaklı tencere var otuz beş lira. Akkon ayaklı meyvelik var yirmi dört santim yirmi iki elli.
Toshiba'dan yüz yirmi altı ekran Ultra H D Smart L E D T V iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Rattan görünümlü defne koltuk var. seksen üç santim elli iki santim, fiyatı da elli sekiz lira. Rattan görünümlü örgü sehpa var. kırk beş santime kırk iki santim, fiyatı da yirmi üç lira. Aynı şekilde bir de masa var arkadaşlar. yüz yirmi santime yetmiş beş santim, fiyatı da yüz otuz lira. Remington'dan Stylist saç düzleştirici geliyor. yüz on dokuz lira. Aprilla'dan mini saç kurutma makinesi var. iki yıl garantili, asma halkası mevcut. bin sekiz yüz wattlık, fiyatı da altmış lira. Arzum Steam Pro seramik tabanlı ütü geliyor arkadaşlar. iki yıl garantisi var. iki bin dört yüz watt ayarlanabilir buhar gücüyle, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe borcam otuz iki santim yuvarlak tepsi yirmi beş lira. Emaye kupa seti var. Her biri dört yüz yetmiş C C'den ikili set otuz lira. Kare yuvarlak seçenekleriyle mikrodalga saklama kabı var arkadaşlar. Üçlü setler, her bir set on lira. Pedallı çöp kovası altı litre kapasiteli dokuz lira. Penguen klozet fırçası çeşitleri var. Renk seçenekleri mevcut dokuz lira. Banyo havlusu geliyor arkadaşlar. Renk seçenekleri var. yetmiş santime yüz kırk santim, her biri on beş lira. Altus tezgah seviyesi buzdolabı var arkadaşlar. Arçelik garantisinde iki yıl garantili, A plus enerji sınıfı, doksan litre hacimli altı yüz yirmi dokuz lira. El havluları geliyor. İkili setler var. elli yetmiş ikili set on üç lira. S G'den buzdolabı var. A plus sınıfında iki yıl Vestel garantili, iki yüz kırk litre hacimli, fiyatı da bin üç yüz kırk dokuz lira. yüz beş santime otuz santim çok amaçlı dolap içi asılabilir raf var yirmi lira. S G'den çamaşır makinesi de geliyor arkadaşlar. beş kilogram yıkama kapasiteli, Vestel güvencesinde iki yıl garantili, A plus plus enerji sınıfında dokuz yüz doksan dokuz lira. beş litrelik farklı renk seçenekleriyle çok amaçlı organizer sepetler var dört elli. Çerezlik çeşitleri geliyor bir yirmi beş. Safir kase çeşitleri var. Plastik dört litrelik kaseler her biri altı lira.
Benekli kapaklı kase var. Farklı renk seçenekleri mevcut. üç litrelik on lira. No Frost saklama kabı da var arkadaşlar. iki litrelik renk seçenekleri mevcut beş lira. Keçeli ütü masası kılıfı var. yüz otuz beş santime elli yedi santim on lira. Sinbo ayaklı vantilatör geliyor. iki yıl garantili iki kademeli hız ayarı var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Evet arkadaşlar, yirmi beş Haziran kataloğunun çeyiz bölümünü inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.